Anne diyor diyebiliyor olması çok çok güzel bir şey. Belki çok basit bir şey ama bizim için çok güzel bir şey. Yıllardır beklediğimiz bir şey. Dediğim gibi iyi ki gelmişiz, iyi ki buraya başlamışız. Ömer Hamza'daki problemler, denge problemleri çok vardı. Merdiven kesinlikle destek almadan, elimizi tutmadan çıkamazdı. Yükseklik problemi vardı. Dikkat dağınıklığı çoktu. Alıcı dili zayıf, ifade edici dili hiç yoktu. Ömer Hamza çocukların içine çok fazla girmek istemezdi. Onlardan ayrı bir şekilde oynamak isterdi. Çünkü onlara nasıl yaklaşacağını, nasıl iletişim kuracağını bilemezdi. Artık Ömer Hamza'nın bekleme süresi uzadı. En basiti bir otobüs durağına gidelim. on beş yirmi dakika Ömer Hamza'yı bekletebiliyoruz orada. Dikkati çok güzel, alıcı dili çok güzel, ifade edici dili başladı. Artık ikili üçlü cümleler kurabiliyor. Artık Ömer Hamza istediğini işaretlerle gösterebiliyor. Elini kullanarak işaret edip gösterebiliyor.